Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi bahar dönemi ara sınavlarınız önümüzdeki cumartesi pazar günü yapılacak. Bir kısmı da gelecek hafta sonu yapılacak. Sınavınız arkadaşlar online yapılacak biliyorsunuz. Kanalımızda online sınava nasıl girilecek, sınavda kurallar nasıl olacak, bunlarla ilgili birkaç tane videomuz var. Anadolu Üniversitesi'nde ilk kez online sınava girecekseniz arkadaşlar bu videolarımızı izleyebilirsiniz. Şuradaki oynatma listemizden de izleyebilirsiniz. Şimdi bu videomuzda da arkadaşlar vize sınavında, önümüzdeki vize sınavında online sınavda sınav soruları nereden gelir? Bundan bahsedeceğiz. Online sınavlarda sınav soruları soru havuzundan geliyor arkadaşlar. Yani her ders için belli bir soru havuzu oluyor. Mesela bir ders için yüz soruluk veya iki yüz soruluk, belki daha fazla belki daha az sınav soruları oradan geliyor. Aynı derse giren öğrenciye aynı sorular gelmiyor. Soru havuzundan yirmi tane rastgele soru geliyor. Yüz yüze sınavlarda nasıl oluyordu? yirmi tane soru hazırlanıyordu. Her dersten yirmi soru hazırlanıyordu. Aynı derse giren tüm öğrencilere aynı sorular soruluyordu. Ancak online sınavlarda sınav soruları soru havuzundan geliyor ve çok soruya ihtiyaçları oluyor bu yüzden. Çok soruya ihtiyaçları olacağı için bu kadar soruyu da yeniden hazırlamıyorlar. Yani sınavda, online sınavlarda sorular hepsi yeni soru olmuyor. Eski sınav soruları oluyor. E-Kampüs'teki deneme sınav sorularından oluyor. Yine orada alıştırma soruları var. Online sınavlarda oralardan soru alıyorlar arkadaşlar. Hemen şöyle E-Kampüs'e bir geçiş yapalım, giriş yapalım. E-Kampüs'teki ders içeriklerine şu an ulaşıyorsunuz ancak sınav zamanı bunlar kapatılabilir. Yani sınav başlamadan buradan sizler alacağınızı almış olmanız gerekir. Eski sınav sorularını vesaire telefonunuza, bilgisayarınıza indirmiş olmanız gerekir. Çünkü sınav tarihi geldiğinde buradaki derslerinizi göremeyebilirsiniz, kapatılmış olabilir. Ders içeriklerinize girdiğinizde arkadaşlar eski sınav sorularını, deneme sınavlarını, alıştırma sınav sorularını görebiliyorsunuz ve bilgisayarınıza P D F olarak indirebiliyorsunuz. Çözümlü olarak da indirebiliyorsunuz. Deneme sınavlarına buradan ulaşabiliyorsunuz. Çözümlü olarak bunların P D F'lerini indirebiliyorsunuz, alabiliyorsunuz. Deneme sınavlarına da her girdiğinizde farklı farklı sorular geliyor. O yüzden en az beş altı defa girmeniz lazım arkadaşlar ki buradan gelebilecek soruları indirmiş olmanız için birkaç defa girin. Hatta beş altı defa girin ki buradan alacakları sorulara ulaşabilin. Mesela bir defa girin, P D F olarak indirin, sonra tekrar bir daha girin, yine indirin. Çözümlü P D F olarak bu şekilde buradan beş altı defa P D F alın arkadaşlar. Size sınavda lazım olur. Sınava girmeden mesela hazırlık yaparsınız, çalışırsınız, girersiniz. Yine aşağı doğru indiğinizde arkadaşlar burada çıkmış sınav soruları var. Eski sınav sorularını da buradan bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Şimdiden indirin.
Yine burada alıştırma soruları var. Bunları da indirin arkadaşlar. Bunları da çözümlü P D F olarak indirebiliyorsunuz. Ara sınavlarda dört üniteden sorumlu olduğunuz için sadece ilk dört üniteyi indirmeniz yeterli. Bunlara da yine her girişinizde farklı farklı sorular geliyor. Her üniteye arkadaşlar mesela ünite biri açın, bir defa indirin. Tekrar bir daha girin, bir daha açın, bir daha indirin. Bunları da yine üç dört defa indirirseniz ve çalışırsanız buralardan da soru gelecektir. Bu şekilde bu sorulara çalışırsanız arkadaşlar sınavda mutlaka buradan sorular karşınıza gelecektir. Online sınavda birçok soru buralardan gelecektir. Tabii hemen şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bunları indirdikten sonra sadece kendiniz kullanın. Çünkü bunların sağda solda paylaşımı yasaktır. Herhangi bir yerde paylaşırsanız bunları paylaşmak yasak arkadaşlar. Biliyorsunuz telif hakkı var. Soruların telif hakkı var. Bunları sadece kendiniz için kullanın arkadaşlar. Sağda solda paylaşmayın. Bilginiz olsun. Şimdi soruları diyelim bu şekilde indirdiniz arkadaşlar. Bunları tek P D F haline getirebilirsiniz. Size bir tane site göstereceğim arkadaşlar. small p d f nokta com. Bu siteye girerek arkadaşlar P D F'lerinizi tek P D F haline getirebilirsiniz. Şurada bakın birleştir var. Buradan P D F'lerinizi birleştirebilirsiniz. İstediğiniz kadar P D F'inizi buradan ücretsiz olarak birleştirebilirsiniz. Mesela P D F'leri biraz önce anlattığımız gibi indirdiniz. yirmi yirmi beş tane P D F oldu. Bunlarla ayrı ayrı uğraşmaktansa bunları tek P D F haline buradan birleştirip tek P D F haline getirebiliyorsunuz. Şöyle mesela benim daha önceden indirmiş olduğum P D F'ler var. Bunları alıyorum. Burada birleştirecek arkadaşlar. Daha sonra dosyaları birleştir diyorum ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi P D F'leri burada, e, görebiliyorsunuz. İsterseniz yerlerini de değiştirebilirsiniz bu şekilde. Daha sonra P D F'leri birleştir diyorsunuz. Şu an birleştirme işlemini yapıyor. Birleştirme işlemini tamamladı arkadaşlar. En altta on iki sayfa olarak birleştirdiğini görüyoruz. Şuradan indir diyoruz ve birleştirilmiş olarak tek parça halinde, tek P D F halinde bütün P D F'lerimizi birleştirmiş oluyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Önümüzdeki ara sınavda, online ara sınavda sınav soruları nereden çıkar bundan bahsettik. Burada anlattığımız bilgiler sizler için önemli arkadaşlar. Sınavda inşallah işinize yarayacaktır. Ara sınavlarda hepinize başarılar dileriz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.